E, bin iki yüz elliden başlıyor, iki bin liraya kadar var.
Mal durumu nasıl? Var mı mal?
Mal durumu şu anda daha çok gelmedi. İlerleyen zamanlarda gelebilir yani. Şu anda daha sakin geçiyor ortalık.
İlgi korona etkiledi mi?
Koronadan dolayı mıdır nedir işte insanlar fazla daha böyle şey yerlere girip çıkmaya korkmuyor, ne yapıyor? Şu an pek gelen giden az oldu.
Ne kadar gidiyor?
Ee, bu sene büyükbaş fiyatları iyi. Hastalık nedeniyle belki dedik biraz kötü gidebilir ama e, beklediğimizden iyi gitti şükür. Bu son zamanda bakalım müşteri şu an az. Bizim de işte tek güvencemiz bu son iki üç gün Arefe günü. En kötü hayvanımız ufak yüz yüz on kiloluk hayvan beş buçuk altıdan başlıyor kesim içinde. Ta yirmi liraya kadar gidiyor. yedi yüz sekiz yüz kiloluk hayvan ta yirmi milyara kadar gidiyor. Şu an gevşek. Şu an gevşek, millet herhalde kendi son zamana bekletiyor. Ee, işin açıkçası biz de herkesi bekliyoruz.
Tamam.
Gövdesi budur ha. Başka yok ha.
Kurban fiyatları bu sene uygun. Gayet uygun şu an için. Müşteri bekliyoruz. Koronadan dolayı biraz sıkıntılı ama iyi gidiyor şu an. Yavaş yavaş satıyoruz. Fiyatlarımız da uygun.
Kaç paradan başlıyor? Kaç bin lira kadar gidiyor?
Şimdi e, bin liradan başlıyor. üç bin liraya kadar hayvanlarımız var. bin ile üç bin arası. Ya şu an için gelen var ama çok sorucu var. Alıcı pek yok. Şu an için böyle fiyat isteyen çok. Atıyorum üç bin liralık hayvana diyor bin yüz lira, bin iki yüz lira, iki bin lira ver diyor. Yani onun için şu an fiyatlarımız da uygun zaten. Çok pahalı değil. Ağrı'dan getirdik.
Vallahi dikkat et abi.
Aleyküm selam.